Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu keşkek tarifiyle geldim. Bir gece öncesinden 3 bardak buğdayı ısladım. Keşkeklik buğdayı. Bu şekilde suyu berraklaşana kadar yıkadım. Kirli suyundan arındırdım. Bu şekilde tencereme koydum. Koyduktan sonra düdüklü tencereme açıkta pişirebilirsiniz. Düdüklü de daha tez pişiyor. 2 tane tavuk göğsünü yıkayıp hazırlamıştım. Suyunu süzdürdüm. Tencereme koydum. Üzerine geçene kadar su ekledim. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Ocağıma aldım. 40 dakika pişirdim. 40 dakika sonrasında gördüğünüz gibi pişti buğdaylar. Tavukları aldım içinden, tavuk göğsünü parçalara ayırıp tekrar tencereme koyacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde parçalayıp butla da yapabilirsiniz. Kırmızı etle de yapabilirsiniz bu işlemi. Tekrar koydum tencereme. Etleri koyduktan sonra dövme işlemini yapacağız. Bu şekilde buğdayları ezeceğiz. Öncesinde de ezebilirsiniz. Tavukla birlikte ezince daha da lezzetli oluyor. Bu şekilde bir ezme işlemi yaptım. Çok da lezzetli oluyor. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. 2 yemek kaşığı tereyağını eritip tekrar buğdaylarımın üzerine koydum. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdım. Buğday olduğu için suyunu çekiyor. Tekrar sıcak su ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra güzelce karıştırın. Tereyağını koyduktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı koydum tavama. 2 yemek kaşığı olacak şekilde de sıvı yağ ekledim. Sıvı yağını da ekledikten sonra 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, tatlı toz kırmızı biber koydum. Sizler salça da koyabilirsiniz. Domates, biber fark etmez. Koyabilirsiniz salçadan. Salçalı sevenler üzerine servis yaptıktan sonra dökeceğiz. Gördüğünüz gibi buğdaylar suyunu çekti. Tekrar bir bardak sıcak su ekledim. Bu şekilde karıştırdım. Görüyorsun, çok da lezzetli oluyor. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizler için servis yapıp lezzetine de baktım. Çok da güzel olmuştu. Görüntüsü kadar lezzeti de bir o kadar güzel olmuştu. Gördüğünüz gibi yaptığım sosu da döktükten sonra servise hazırdır. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yapıp deneyecek olanlara da afiyet olsun. Kırmızı etle de çok da güzel olur, lezzetli olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.